Şimdi arkadaşlar bu videomuzda mutlak değer fonksiyonun türevi üzerinde duracağız. Biraz kısa bir video. Sadece mutlak değer fonksiyonu üzerinde bakacağız ki bu videoları özellikle küçük küçük yapmamızın nedeni hangi konuyla ilgili sıkıntınız varsa onu parça olarak hemen alabilirsiniz. Şimdi bundan önceki videoda hatırlarsanız süreklilikle türev arasındaki ilişkiye bakmıştık. Demiştik ki bir fonksiyon bir noktada sürekli ise türevi olmak zorunda değil ama türevli ise kesin süreklidir. Süreklilik şartıyla türevi beraber incelediğimiz sorular vardı. Şimdi orada şöyle bir şey vardı hatırlarsanız hemen kısa bir geçiş yapalım arkadaşlar. Demiştik ki fonksiyonun grafiğinde bir kere sürekli olduğu, süreksiz olduğu yerler varsa şu tip noktalarda mesela şuradaki A noktasında kesinlikle türevi yoktur. Şu yazdığımız A noktasında da kesinlikle bu fonksiyonun türevi yoktur. Sürekli olmadığından dolayı ama sürekli olsa da fonksiyonun sivri olan noktalarında kesinlikle neyin yoktur dedik arkadaşlar? Türevi yoktur. Bunların nedenlerini de zaten bundan önceki videoda göstermiştik. Şimdi burada mutlak değer fonksiyon türevini anlatırken aslında altyapı olarak bunu kullanacağız. Şunu sakın unutmayın. Sivri olan noktalarda yani köşeli olan yerlerde kesinlikle fonksiyon süreklidir ama türevi yoktur. Şimdi özel tanımlı fonksiyonlarda mutlak değer fonksiyonun grafiğine bakmıştık arkadaşlar. Grafiği her türev almada elbette ki çizmeyeceksiniz. Sadece burada bazı şey kafanıza daha net otursun diye kuralları çıkarırken nedenleri için altyapı oluşturuyoruz. Şimdi bakın. Biliyorsunuz y eşittir x eksi üç fonksiyonu, mutlak değer x eksi üç fonksiyonu grafiğini nasıl çiziyorduk? Kritik noktası x eşittir üçtü arkadaşlar hatırlarsınız. üç noktasında x yerine üç yazdığım zaman önce y eşittir x eksi üçü çiziyorduk. X'i y yerine üç yazdığımız zaman, pardon y yerine sıfır yazdığım zaman x'i üçte, y'yi de eksi üçte kesiyor. Bu grafiği biliyoruz. Mutlak değerini al dediği zaman bunu ne yapacağız arkadaşlar? Yukarıya katlayacağız. Şimdi bakın dikkat ederseniz burada üç noktasında bu fonksiyon sivri olduğu için burada türevi yok. Yani size fx fonksiyonu x eksi üç mutlak değer x eksi üç olarak verilirse içindeki kritik nokta olan üç noktasında türevi nedir? Yoktur. Tamam. Ha, kritik noktaydı x eşittir üç noktası. Baktık sivri nokta oluştu. Türev yoktur. O zaman aklımıza şöyle bir şey gelebilir. Aa, kritik noktalarda acaba türev yok mu? Kritik noktalar dışında zaten bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın. üçten büyük bir sayı alsaydınız orada sivri nokta yok. Ya da üçten küçük bir sayı alsaydınız orada yine sivri nokta yok. Sonuçta türevle ilgili bir sıkıntı yok. Kritik noktaları inceliyorum. Tekrar ediyorum. Sıkıntı her zaman kritik nokta. Kritik nokta değilse rahat rahat türev alabilirsiniz. Bakıyorum.
Y eşittir diyelim x küp. X küpü mutlak değeri. Bunun kritik noktası ne arkadaşlar? X eşittir sıfır. Şimdi y eşittir x küp grafiğini arkadaşlar hatırlıyorsunuzdur bazılarınız. Şöyle yumuşak bir grafik. Yani şurada sıfırda çok ince bir teğet var. Bunun mutlak değerini aldığınız zaman ne olacak arkadaşlar? Mutlak değerini aldığım zaman üçü yukarıya katlayacağım. Ya pardon, sıfırda olduğu yeri yukarıya katlayacağım. Şöyle hafiften parabole benzeyen bir nokta oluşacak. Dolayısıyla arkadaşlar sıfır noktasında sıfır noktasında dikkat ederseniz arkadaşlar nokta sivri olmadığı için burada bu noktada türev vardır. Yani size dese ki ben size fx'i x küp olarak veriyorum. Mutlak değer x küp olarak veriyorum. Bunun türevini alın dediği zaman üç noktasındaki türevini alın dediği zaman ne diyeceksiniz? Bu noktada türevi vardır diyeceksiniz. Birazdan türevi neye eşittir ona da bakacağız arkadaşlar. Şimdi tamam, burada var. Devam ediyorum. E bu da kritik noktaydı. Peki buradaki x eşittir sıfırdan kaç tane var? Dikkat edin. üç tane var. Şimdi yan yana şartlı ifadelere bakacağız. Bakın yan yana ifadelere bir bakalım. Y eşittir x eksi bir. X eksi bir grafiği nedir arkadaşlar? Şu şekilde bir de kırılma olan bir nokta. Kritik noktası kaç? X eşittir bir. Dikkat edin. Ben size desem ki bunun x eşittir bir noktasında türevi nedir desem siz diyeceksiniz ki sivri nokta olduğu için yok. Kritik nokta. Türev yok. Devam ediyorum. Y eşittir x eksi birin karesi. X eksi birin karesi nedir arkadaşlar? Parabolik bir ifadedir. Bir noktasında paraboldür. Mutlak değerini aldığım zaman yine yukarıya katladığım zaman yine burada bir bombe vardır. Bu noktada sivri nokta olmadığı için türev var. Y eşittir x eksi birin küpü. Burada bir önceki soruda da dikkat ederseniz kritik nokta bir. Birinci soruda da kritik nokta bir. Üçüncü soruda da kritik nokta bir. Sadece bir fark var. Birinci soruda arkadaşlar dikkat ederseniz birden kaç tane var? Bir tane var. İkinci soruda birden hani kare ifade var ya, birden kaç tane var? İki tane var. Üçüncü soruda birden kaç tane var? Üç tane var. Dikkat edin. Bunun grafiği de az önce hani x küpün grafiğine baktık ya. Bu da birden geçen bir grafik. Küp açılımı.
Bunun mutlak değerini aldığınız zaman ne olacak arkadaşlar? Alt tarafı üst tarafa katlamış olacaksınız. Mutlak değer bu. Dolayısıyla burada da sivri nokta olmadığı için bu fonksiyonun bir noktasında türevi vardır. Şimdi peki burada nasıl bir şey söyleyeceğiz? Nasıl bir genelleme yapacağız? Diyeceğiz ki bakın, bir fonksiyonun kritik noktası yoksa, yani o nokta kritik noktası değilse, bakın çok basit. Dikkat edin. Gruplandırıyorum. Siz bir fonksiyonun x sıfır noktasındaki türevini alacaksınız. x sıfır, üç, beş, yedi, bir bölü iki neyse bir nokta. Siz şuna bakacaksınız. Bu x sıfır noktası yerine yazdığınız zaman, fonksiyonda yerine yazdığınız zaman negatif çıkıyorsa bir kere eksiyle çarpıp çıkaracaksınız. Ondan sonra türevini alacaksınız. Yani bu şu demek arkadaşlar. Mutlak değerde o noktayı önce yerine yaz. İçerisini negatifle negatif yapıyorsa, hani mutlak değerin tanımından dolayı eksiyle çarpıyorum. Ondan sonra türevini alıyorum. Çok basit. Eğer x sıfırı yerine yazdığın zaman oluşan ifade sıfırdan büyükse, pozitifse, e pozitif olunca mutlak değer dışına nasıl çıkarılıyordu? Aynen çıkarılıyordu. Aynen çıkar, ondan sonra türevini al. Sıkıntı kritik noktalarda. İçerisi sıfır oluyorsa. Şimdi x sıfır yazdığınız değer içeriği sıfır yapıyorsa şuna dikkat edin. Bir katlı kökse, yani o kökten bir tane varsa, mesela demin x eşittir birden bir tane var. Bir katlı kökse o kökten bir tane varsa o noktada sivri nokta oluşacağı için türev yok. Ama o kökten birden fazla varsa, yani birden fazla x sıfır varsa o noktada türev vardır ve varsa da ileride teğet normal denklemlerinde de göreceğiz arkadaşlar. Türev varsa o noktada türevi sıfırdır. Tekrar ediyorum. Mutlak değerin türevini alırken önce noktayı yerine yazıyorsunuz. İçerisini sıfır yapmadığı sürece hiçbir problem yok. İçerisini negatif yapıyorsa eksiyle çarpıyorum, ondan sonra türevini yapıyorum, alıyorum. Pozitif yapıyorsa aynen çıkarıyorum, ondan sonra türevini alıyorum. İçeriği sıfır yapıyorsa dikkat ediyorum. Diyorum ki içeriği sıfır yapan değer ne? Atıyorum x eşittir beş. O beşten o kökte, yani o fonksiyonda bir tane varsa türevi yok. Birden fazla varsa o noktada türevi vardır ve sıfırdır. Şimdi bunu örneklem üzerinde gösterelim. Daha rahat anlama şansınız olacak. Atıyorum. Fonksiyon fx eşittir x eksi yedi artı dört. Sana dedi ki a dedi, bu fonksiyonun üç noktasındaki türevini al dedi. Ya da şunu şöyle yapayım, x kare eksi yedi olsun. üç noktasındaki türevini al dedi. Ben ne yapacağım? Önce diyeceğim ki kimse görmeden bir üçü yerine yazarım. üçü yerine yazdığınız zaman ifade ne çıkıyor arkadaşlar? dokuz eksi yedi.
Nasıl bir ifade? Pozitif bir ifade. Diyorum ki pozitif olduğu için hemen fonksiyonu aynen çıkarıyorum. Bakın türev almıyorum. Önce, öncelik şunu sakın unutmayın, mutlak değer dışına çıkarmak. Önce dışarıya çıkarıyorum. Ondan sonra türevini alıyorum. Türevi nedir? iki x. Zaten bunun türevinin sıfır olduğunu biliyorsunuz. X yerine üçü şimdi yazıyorum. üç ile ikinin çarpımı zaten altı. Bitti. Mesela demiş ki f'in türevi bir. Şimdi bakın kimse görmeden biri önce fonksiyonda yerine yazıyorum. Bakın bir eksi yedi. Ne oldu? Negatif bir sayı. Negatif olduğu için fonksiyonu önce dışarı çıkarıyorum. Bakın türev almıyorum. Önce eksiyle çarpıp dışarı çıkarıyorum. Eksi x kare artı yedi artı dört. X yerine yani şuradaki ifade eksi çıktıktan sonra türevini alıyorum. Eksi iki x zaten buranın türevi sıfır. X yerine kimse görmeden bir yazıyorum. Bu da kaç oluyor arkadaşlar? Eksi iki. Bu da böyle bir şeydi. Yakın bulduğum paylaşım dedim. Bakın tekrar söylüyorum. Önce noktayı yerine yazıyorum. Çok önemli. Çünkü bu mutlak değer fonksiyonun türevi genellikle arkadaşlar e, biraz kenara itilir. Hani e, soru tipi olarak da hani kaynaklarda böyle çok yoğun bir şekilde soru bulamayabilirsiniz belki. O yüzden özellikle üstünde duruyorum. Dikkat etmeniz gereken şey çok basit. Önce noktayı yerine yazacaksınız. Negatifse eksiyle çarpıp çıkaracaksınız. Pozitifse aynen çıkaracaksınız. Sıfırsa kök sayısına bakacaksınız. Hemen bir bakalım. Fx eşittir. Atıyorum. X küp eksi iki x artı x. A desin. F'in türevi bir kaçtır? B desin. F'in türevi dört kaçtır? Hatta bir tane daha yapayım. C desin. F'in türevi sıfır nedir? Şimdi bakın. Hepsine parça parça bakıyorum. bir için bakıyorum arkadaşlar. bir önce mutlak değer içinde yerine yazıyorum. Kimse görmeden bir eksi iki içerisi negatif oldu. Ha diyorum ki içerisi negatifse ben seni eksiyle çarpacağım. Eksi x, x küp artı iki x artı x. Önce türev almadım. Dikkat ederseniz dışarıya çıkardım. Eksi iki x küp artı üç x. Şimdi türevini alacağım. E türev almayı biliyoruz. Kuvvet fonksiyonu türevinde üç başa geliyordu. Eksi üç x kare. Kuvvet bir azalıyordu. üç x'in türevi de ne olacak sadece? üç olacak. Bunları bundan önceki videolarda yapmıştık arkadaşlar. İlk videoda hatırlarsanız kuvvet fonksiyonu türevini halletmiştik. Şimdi x yerine bir yazacağım. Eksi üç artı üçten buna da halk arasında ne diyorlar arkadaşlar? sıfır. Bunu hallettik. Şimdi F'in türevi dört. dördü önce yerine yazıyorum. altmış dört eksi sekiz. Aa, dedim ki burası pozitif. Bunu sadece içerisi pozitif mi negatif mi olduğunu anlamak için yazıyorum. Şimdi önce pozitifse aynen çıkarıyorum. X küp eksi iki x artı x. Fx dediğim ifade x küp eksi x. Şimdi türevini alacağım. üç x kare eksi bir. X yerine kimse görmeden dört yazdım. on altı ile dördün karesi on altı. üçü çarptım kırk sekiz. bir, bir çıkarırsam kırk yedi. Şimdi sıfırı yerine yazdım. Sıfıra dikkat edin. Sıfırı yerine yazınca arkadaşlar sıfırın küpü sıfır, iki ile sıfırın çarpımı sıfır. Evet, içerisi sıfır oldu. Dikkat. Bak sıkıntı mutlak değerin içini sıfır yaptığım zaman sıkıntı başlıyor. Yani içerinin kritik noktalarında. Sıkıntı başlıyor dedim yani biraz dikkatli olmanız lazım. Peki ne yapıyorum? Diyorum ki tamam sıfır bunun köküymüş. O zaman bunun köklerini bir bulayım. X küp eksi iki x eşittir sıfır. X parantezini alırsam x kare eksi iki. X eşittir sıfır olur. Sıfırdan kaç tane? Bir tane. X buradan kök iki olur. X buradan eksi kök iki olur. Beni sıfır ilgilendiriyor. Onu sormuş. Şimdi arkadaşlar sıfırdan bir tane var. Bir tanecik bak. Tek başına. Tek başına ise o noktada, o kritik noktada türev yoktur. Bitti bak. Tek başına. O zaman ne yapacaksınız? Diyeceksiniz ki sıfır bunun içini sıfır yapıyor. Kritik nokta. Dikkatli oldum. O kökten kaç tane olduğunu buldum. Birden fazlaysa ancak türev vardır. Bir ise eğer bu fonksiyonun bu noktada türevi yoktur. Bitti. O zaman ne diyeceğiz? Kritik noktalarda türev ya hiç yoktur ya da varsa da kime eşittir? Sıfıra eşittir diyeceğiz. Şimdi bunun üzerine gidelim o zaman arkadaşlar. Şimdi altıya baktığımız zaman altı içeriği ne yapıyor? altı yerine yazdım. on sekiz eksi on beş. Pozitif bir sayı. Pozitifse aynen çıkarıyorum önce. Önce dışarı çıkarıyorum. Dikkat edin. Sonra türevini alıyorum. Türevini aldığım zaman üç oldu. on beşin türevi zaten gitti. iki x. X yerine şimdi altıyı yazdım. on iki artı üçten buna da halk arasında on beş dediler. Bakın çok basit. biri yerine yazdım. bir yazarsam üç eksi on beş. Eksi on iki negatif. Negatif olduğu zaman önce türev almadım bakın. Önce dışarıya çıkardım. Yukarıda da öyle yaptım. Sonra türev alıyorum. Bunun türevi eksi üç. on beşin türevi zaten sıfır. X karenin türevi iki x. X yerine bir yazarsam eksi üç artı ikiden kaç oldu? Eksi bir. Bakın çok rahat. Şimdi dikkat ediyorum. beşe. beşe dikkat. beş, üç çarpı beş eksi on beş içeriği sıfır yaptı. Duruyorum. İçeriği sıfır yaptıysa hemen içerinin köklerini bir inceleyeyim.
X eşittir beş. X eşittir beş tamam, bunun köküymüş, kritik nokta. Peki beşten kaç tane var arkadaşlar? Bir tane. Tek yakaladım. Tek yakaladıysanız türev yok. O noktada sivri nokta oluşacağı için bu noktada bizim için ne olacak arkadaşlar? Türev olmayacak. Şimdi hangisinde gerçek sayısı için türevlidir? Aslında bu türevden daha çok süreklilikle ilgili bir soru. Türevli olması için içerisinin tanımlı olması, sürekli olması lazım bir kere. İçerinin sıfırdan büyük veya eşit olması lazım. Yani x eksi iki küçük eşit kaç olacak arkadaşlar? iki olacak. Eksi iki ile kaç arasında olacak x eksi iki? iki arasında olacak. Burası sıfır. X burası kaç oldu arkadaşlar? dört oldu. Şimdi hangi gerçek sayısı için aşağıdaki aralığın hangisinde x reel sayısı için bu aralığın içine düşen bir şey lazım size. Şimdi bu aralığın içine düşen, dikkat ederseniz arkadaşlar, eksi sonsuzda üç bu aralığın içinde değildir. sıfır ile artı sonsuz bu aralığın dışında. Eksi iki ile üç sol tarafa kayar bu aralığın dışında. bir ile altı bu aralığın içinde değil çünkü altı dördün dışında. Bu aralığın içinde olan neresi arkadaşlar? sıfır ile iki. O zaman bu aralıkta bu türevlidir. X eşittir üç noktasında türevi kaçtır diyor. Bak sakin oluyorum. Önce üçü yerine yazıyorum. dokuz eksi bir pozitif oldu. Pozitif olunca aynen çıkarıyorum. Bakın öncelik türev almak değil. Öncelik mutlak değer dışına çıkarmak. üç eksi beşi yerine yazıyorum. Negatif. O zaman eksiyle çarpacağım. Yani beş eksi x. Burası, burada zaten bir problem yok. Mutlak değer olmadığı için aynen devam ettim. Bakın türev almadım daha henüz. Şu anda dışarıya çıkardım. Düzenleyeyim. iki x kare var. Artı x var. Sayı olarak da sadece beş kaldı. Artı bir ile eksi bir birbirini götürdü. Şimdi türev alacağım. Türevini aldığım zaman iki başa gelecek, iki ile çarpılacak dört x kuvvet bir azaldı. X'in türevi de birdir. X yerine üç yazarsam kaç olacak? on iki bir daha on üç oldu.